Arkadaşlar merhaba. Yeni supra iplerimiz geldi. Bu ipleri size tanıtmak istiyorum. Bu iplerimiz biraz daha diğer supralarımıza göre ince. Diğer supralarımız şu şekilde. İkisini yan yana getireyim şöyle yakından görmeniz için. Şöyle bakacak olursanız biraz kalınlık farkı var. Önceki supra iplerimiz biliyorsunuz 100 gramdı. Şöyle gösterelim. Bunlar 100 gramdı. Bunlar da değişiyor. Şöyle bakıyorum. Bu 90 gram. Şuna bakıyorum. 120 gram. Böyle bir aralıkta değişiyor. Bu ipleri biz size gönderdiğimizde şöyle bakın. İp çile halinde bir ip şöyle. Şöyle gösterelim. Evet. Angel Çanta Aksesuar'ın web sayfasından, Instagram adresinden ve WhatsApp iletişim numarasından bu ürünlerin hepsini satın alabilirsiniz. Hepinize iyi çanta örmeler.